Selamun Aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere memleketim Aydın'dan sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar, Cuma günümüz mübarek olsun. Rabbim sağlığına tekrar kavuştursun inşallah. Bugün nasip olursa çok kolay, çok pratik, hafif bir tatlı yapacağım arkadaşlar. Pudingli, bisküvili pasta yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Evde olan malzemelerle aşağı yukarı. Hemen arkadaşlar malzemelerimi geçeyim. Burada gördüğünüz üzere bir litre süt var. Sütüm var. Bir paket bisküvim var. Bir su bardağı dolusu toz şeker. Ee, bu tarafta işte iki yemek kaşığı unum var. iki yemek kaşığı kakao ve de iki buçuk yemek kaşığı nişastam var. Burada da vanilya şekerim var gördüğünüz gibi. Ve ileri zamanda da şey lazım. Puding pişmek üzereyken yarım yemek kaşığı tereyağı ve yarım yemek kaşığı Nutella lazım. Onları zaten göstereceğim aşama aşama. Şimdi tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar nasıl olursa başlayalım inşallah. Ben sütümü döküyordum. Göstermek istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir litre sütümü boşalttım arkadaşlar. Şimdi iki yemek kaşığı unumu koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı unumu koydum. iki buçuk yemek kaşığı nişastamı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Malzemeleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ben normal ufak bir borcam içinde yapacağım arkadaşlar. Eğer borcamınız büyük olursa daha birazcık da malzeme çoğaltabilirsiniz veya azaltabilirsiniz küçük yaparsanız. Şimdi kakaomu koyuyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Toz şekerimi koyayım arkadaşlar. Bir su bardağı dolusu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce bir karıştıracağım arkadaşlar. Ocağa almadan önce birazcık karıştıracağım. Bismillah. Çok kolay, çok pratik. Bir olduktan sonra dört beş saat buzdolabını bekleteceğim arkadaşlar. Tam yaz ayları için güzel bir pasta, bisküvili pasta. Gerçi hepiniz biliyorsunuzdur da hani bu çocukluğumuzun pastası zaten. Bugün ben de yapacaktım. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hem bir fikir olur diye. Arkadaşlar ocağımın altını açtım. Pudingimi koydum üzerine. Yavaş yavaş karıştırarak pişiriyorum. Orta ateşte. E, karıştırmazsak zaten top top olur. Şöyle yavaş yavaş karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben pudingimi pişerken şimdi bisküvilerimi yerleştiriyorum. Bir de onları göstermek istedim. İki sıra yerleştireceğim bu şekilde. Borcamımı şöyle dikdörtgen şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Siz elinizde evinizde hangi borcam varsa veya tepsi varsa onu da yapabilirsiniz. Yuvarlak da olur. Ama böyle kare veya dikdörtgen olursa hani bisküvileri koymanız daha rahat olur. Bu şekilde yerleştirdim.
Şimdi tekrar ocağımızı geçelim bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Bugün de böyle bir şeyler yapıyoruz, değerlendiriyoruz. <laughs> Evde kalan malzemelerimizle, malzemelerimizle, malzemelerimizle bir şeyler yapıyoruz. İlla ki hepimizin evinde bir şeyler vardır. Veya bir misafirimiz geleceği zaman ama üç dört saat bir buzdolapta bekletmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar pudingim olmak üzere. Şimdi artık altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi çok koyu olmadan artık altını kapatacağım. Tereyağı ve e, şey Nutella ilave edeceğim birazcık içerisine. Veya bitter çikolatası varsa seksen gram falan o da olur. Benim Nutella'm var, ondan koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Nutella'mı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Daha güzel tat vermesi için ama illa şart değil. Elinizde evinizde varsa koyabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi çok tereyağımızı ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir e, yarım yemek kaşığı gibi falan. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar şöyle. Şimdi tekrar karıştırıyorum sıcakken hem de şöyle. Arkadaşlar şimdi sıcak sıcak hemen e, pudingimi döküyorum bisküvilerimin üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sıcak sıcak. Biraz daha alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gezdiriyorum arkadaşlar. Bisküvilerimi ıslamadım arkadaşlar. Gerek yok diye. Çünkü sıcaklığından zaten yumuşar onlar. Biraz daha yapıyorum. Şöyle bol olsun. Gördüğünüz gibi akışkan bir pudingimiz var. Şimdi hemen ikinci sırasını koyacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir sırasında dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi arkadaşlar sırasında koyacağım. Arkadaşlar pudingimi döktüm. Şimdi sıcak sıcakken hemen Hindistan cevizimi döküyorum. Siz evinizde elinizde ne varsa onlardan dökebilirsiniz. Ceviz kırığı falan da olur veya meyve varsa onlardan süsleyebilirsiniz. Sıcakken döküyorum ki hani yapışsın diye. Şu şekilde. Yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kalın bir e, pastamız oldu. üç kat puding, üç kat da e, bisküvimizi yerleştirdik. Üzerine Hindistan cevizi. dört beş saat geçsin. Buzdolabımızı koyalım. Biraz soğusun. Hatta vaktiniz varsa bir gün bile bekleseniz daha iyi olur. Tekrar görüşürüz yine arkadaşlar. Arkadaşlar pastamızı e, buzdolaptan çıkardım. Yaklaşık dört beş saat falan kaldı. Şimdi artık keseceğim nasip olursa. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortasından keseceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar şöyle yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Bol pudingli güzel oldu arkadaşlar. Hatta bir tanesini çıkardım şöyle görmeniz açısından. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Üzeri falan hiç kurumadı. Gayet e, bol oldu yani şeysi pudingi de. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Aydın'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.